Metin.
Efendim usta.
Geçen bu kalenin orada bir yağ aldım, beş litre yağ.
Hı hı.
Burada yüz lirayken ben orada elli liraya aldım.
Neresi kalenin?
Ya kalenin bu arka tarafı yok mu? Hani e, Demirci Pazarı'na yol çıkıyor ha.
Ben tam olarak bilmiyorum da orayı.
Nasıl bilmiyorsun ya, o kaleden Demirci Pazarı'na yol çıkmıyor mu?
Orada yol tam bilmiyorum. Aklıma gelmiyor yani orada oradaki.
Sen orayı bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum.
Gel sana tarif edeyim gel.
Tamam.
Şimdi bak usta, sana tarif edeyim.
Hı hı.
Bak burası Adıyaman Kalesi. Tamam mı?
Tamam.
Burası Adıyaman Kalesi.
He.
Bu sağlık ocağından buraya yol çıkmıyor mu?
Hı hı.
Bak bu değil. Bundan sonra böyle kalenin etrafından döner şeye gelir. Tütüncüler pazarına var ya.
Hı hı.
Oradan sonra sağa döneceksin.
Tamam.
Ha böyle sağa döneceksin.
Tamam.
Ha buradaki bakkal. Anladın?
Ben normalde şeyden gidiyordum. Bu Demokrasi Parkı şurası.
Ya burada demokrasi.
Hı hı. Şuradan şöyle iniyor.
Evet.
Şu ışıklara denk geliyorum. Sonra şuradan aşağı dönüyor. Tütüncülerin olduğu yer.
Tamam, buradan da gelsin.
Oraya geldim. He.
Buradan direkt gelirsen ha buradaki bakkal.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.